Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle beraber lahmacun yapacağız ama bu çok değişik. Kıyma yok içinde. iki bardak unumu koyuyorum. Az bir şey yapacağım sizlere göstermek için. Şöyle tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da sıvı yağ. Bunu ılık suyla yoğuracağım sevgili takipçilerim. Suyumu ılıttım. Şimdi hamurumu yapıyorum. Bir bardak su koydum. Gitmeyebilir de gidebilir de. Tam bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Ölçülü yapmadığım için bazen çok hamur yoğuruyorum. Bazen az hamur yoğuruyorum. Şimdi bunu az bir hamur yoğuracağım. Yetmedi. Yarım bardak. Yani ölçüyü kendiniz ayarlayacaksınız. Yapacağın una da bağlı. Kalabalık aileyseniz. Tabii hamuru yoğuranlar bilir suyu ne kadar konulması gerektiğini ama hiç bilmeyenlere ölçü olarak bunu söylüyorum. Hamurunuz böyle toparlandığı zaman suyu koymayı bırakırsınız. Kıymasız lahmacun olur mu diyeceksiniz. Oluyor. Şimdi ben bunu yoğuracağım. Özleştirmem lazım. Burada kamera sallanıyor her zamanki gibi. Hamurumu yoğurdum. Şimdi bunu şöyle bir kenara koyup üstünü örteceğim. İç hazırlayacağım. Bu tasa, hamur tasına.
Şöyle üç tane soğanım var, iri iri. Bunları robottan kıyacağım ince şekilde. Sonra biber salça, domates salça, daha doğrusu yazdan yaptım domates sosu. Bununla beraber bunları birleştireceğiz. İç malzemesini yapacağız. Kıymış olduğum soğanları içine buradan ölçelim. Bir bardak domates sosu koyuyorum. Hatta şöyle dibi kalmıştı. Buradan kaşığın ucuyla biber salçası. Çok yaparsınız tabi, biber salçasını daha fazla koyarsınız. Biraz acı biberim var. Bunları kıyacağım. Biraz da kırmızı biberim. Bunları küçük küçük minik minik doğrayacağım içine. Tuz, pul biber, başka bir şey yok. Biraz da yağ koyacağım. Birkaç doğradım biberlerimi, kırmızı, yeşil. Şimdi maydanozlarım vardı buzlukta. Bolca maydanoz koydum. Acı sevenlere pul biber, acı pul biber. Şimdi üç tane de yağ koydum, üç kaşık. Bir de ben birazcık sarımsak çinteceğim. Az bir şey. Şöyle İki tane sarımsağı koydum. Gördüğünüz gibi iç malzemem hazır. Takipçilerim. Şimdi hamuru açıp üstüne koyacağım bunu. Şimdi hamuru fazla dinlendiremedik ama olsun. Açarız gene. Altıya böldüm hamurumu. Hava almış bak hamur üstü pıtır pıtır olmuş. İki dakikada poşet geçirmek gerekiyor herhalde. Cam da açıkta belki o yüzden. Altı tane hamurumuz oldu. Şimdi bunları açalım. Kurumasın. Bunları bir poşete geçireyim ben. İki tanesi açıkta kalabilir.
Bunu da açalım. İki tanesini açtık. Şimdi üstlerine malzemeyi koyacağım. Şimdi hamurlarımı koyacağım. Üstüne de malzemeyi koyuyoruz. Sevgili takipçilerim.
Kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Lahmacunumuz pişti sevgili takipçilerim. Alabiliriz. Böyle. Diğerini koyuyoruz. Gayet e, altını az açıyoruz. Yavaş yavaş içini çeke çeke pişiriyoruz. Biraz benim soğanların içinde irileri kalmış. Sizler biraz daha ince yani yapabilirsiniz. Yaz, yaz olduğu zaman ben sosla yaptım. Gerçek domatesle de yapılabilir. Şimdi bunu da bırakıyoruz pişmeye. Şimdi lahmacunumuzun üzerine maydanozumuzu, marulumuzu koyup limon sıkarak Tüketebiliriz. Ben şimdi öbürünü koyarken biraz kurur gibi oldu. Ama tabii ki peş peşe yapıldığı zaman sizler e, bir poşetin içine geçirirseniz o zaman yumuşak olur. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, bana destek verirseniz çok memnun edersiniz. Herkese iyi akşamlar dilerim.